Otomobil Meraklısı Ardalı kanalımdan hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. Evet. Dün akşam itibariyle arkadaşlar sabah saatlerinde resmi gazetede yayınlanan aslında iki haber var. İlkinden bahsedelim. Cumhurbaşkanı Erdoğan imzasıyla A B D menşeli üretilen ithal araçlarda iki bin on sekizden bu yana arkadaşlar yüzde altmış ek gümrük vergisi alınıyordu ve gümrük vergisinin kalktığı duyuruldu arkadaşlar. Böylece merak uyandıran Amerika'da üretilen Mercedes, B M W, Jeep, Ford ve Tesla gibi otomobillerin Türkiye'ye gelişindeki fiyatları açıkçası merak uyandırdı. Ee, bildiğiniz üzere Tesla Almanya'dan Türkiye'ye geliyordu ama Almanya'nın ziyade diğer marka modeller için özellikle arkadaşlar B M W'nin Amerika'da üretilen X beş modeli birçok e, maliyetler nedeniyle Türkiye pazarına getirilemiyordu ve bununla birlikte X beşin de önü açılacak gibi düşü-, gözüküyor arkadaşlar. Yani işin özeti, Amerika pazarından Türkiye'ye gelen Amerika'da üretilen arabalarda gümrük vergisinin kalktığını görüyoruz resmi gazetenin yayını ile birlikte. Bakalım ilerleyen günlerde A B D menşeli ve oradan gelen otomobillerin fiyatlarına ne gibi değişiklik olacak hep beraber takip edip sizinle paylaşacağız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.